Ne oluyor?
Sayın Başkan, biraz daha şey.
Zorunuza mı gitti arkadaşlar? Bu sorularımıza hepiniz cevap vereceksiniz.
Evet, Sayın Başkan.
Öyle hiçbir yere gitmeye gerek yok.
Arkadaşlar terk etmeyin.
Mansur, Mansur Bey'i Büyükşehir Belediye Başkanı takrir etmeyin.
Buyurun buyurun. Arkadaşlar terk etmeyin.
Burada bekleyin. Söylediklerimizi, söylediklerimize cevap verin. Ama nerede o yürek? Sadece slogan atıyorsunuz. Bakın kaçıyorsunuz.
Sayın Başkan.
Kaçmayın. Burada gelin sorularımıza cevap verin.
Sayın Başkan. Sayın Başkan.
Ne oldu? Aylardır konuşuyordunuz. Yaşar Bey nereye gidiyorsun?
Söylüyorum.
Yazık yazık işte. Kaybeden sadece parti yöneticileri olmadı. Kaybeden H D P'si, P K K'sı, FETÖ'sü, tüm terör örgütleri oldu. Bunların hepsi kaybetti. Ağır bir yenilgi yaşattı milletimiz bunların topuna. Sonuçlara Ankara açısından bakacak olursak kazanan T C G Anadolu Savaş Gemimiz, İHA'mız, SİHA'mız oldu. Kaybeden Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Hani diyordu ya, artık boş lafa karnımız tok. O Anadolu gemisi İzmir'e geldi. Ayın on beşinden sonra gidecek, İHA'sı, SİHA'sı bu laflarda duymayacaksınız diyordu. Peki buradan ben soruyorum Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na. Gelseydi kendisine sorardım ama burada kamuoyu önünde soruyorum. Kim boş laf konuşuyormuş? Bunu bize açıklasın. Ben diyorum ki nedir bu savunma sanayimiz ile sizin derdiniz? Normal bir vatan evladı olarak gurur duymanız gerekirken yerli ve milli olarak savunma sanayimizin son teknolojileriyle donatılmış olarak ürettiği Anadolu gemisinden, İHA'dan, SİHA'dan neden rahatsız oldunuz? Hani Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ülkücüydü. Bu mu ülkücülük? Kime yaranmak için böyle talihsiz sözler sarf ettiniz? Sorularıma cevap verin. Tabii ben Mansur Yavaş'tan bekliyorum bu sorularıma cevap vermeyi, vermesini. Varsa burada cevap verenler yine versinler. Necip milletimiz bu oynanan oyunu gördü.
Arkadaşlar cevap verirsiniz ya.
Maskeleriniz arasından kirli emellerinizi gördü.
Lütfen. Alalım.
Biz diyorduk ki tanırsan sevmezsin diyorduk. Tam da böyle oldu. Herkes tanıdı ve sevmedi. Bir ifadesi daha vardı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın. Terör örgütü güzellemesi gibi sözleri vardı. Tarihin karanlık defterlerine yazılan. Dedi ki H D P'ye de mecliste olup derdini anlatmak istiyordur, meşrudur dedi. Belki H D P bu şekilde meclise girip P K K'ya yeter artık silah bırakın diyecek dedi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı terör örgütlerine yaranmak için söz söyledi, bu sözleri duydu milletimiz. Daha da ileri giderek, evet arkadaşlar yeter.
Sayın Başkan, Sayın Başkan. Sayın Başkan, biraz daha şey.
Ne oluyor? Zorunuza mı gitti arkadaşlar?
Bu sorularımıza hepiniz cevap vereceksiniz.
Evet, Sayın Başkan.
Öyle hiçbir yere gitmeye gerek yok.
Arkadaşlar terk etmeyin.
Mansur, Mansur Bey'i Büyükşehir Belediye Başkanı takrir etmeyin.
Buyurun buyurun. Arkadaşlar terk etmeyin.
Burada bekleyin. Söylediklerimizi, söylediklerimize cevap verin. Ama nerede o yürek? Sadece slogan atıyorsunuz. Bakın kaçıyorsunuz.
Sayın Başkan.
Kaçmayın. Burada gelin sorularımıza cevap verin.
Sayın Başkan. Sayın Başkan.
Ne oldu? Aylardır konuşuyordunuz. Yaşar Bey nereye gidiyorsun?
Söylüyorum.
Yazık yazık işte. Hepsini söyleyeceğim. Dinleyin. Canlı yayından dinleyin Yaşar Bey.
Sayın Başkan.
Bu sorularımıza cevap verin. Evet, daha da ileri giderek terörist başına bey diye hitap ettiğini duydu milletimiz.
Sayın Başkan.
Başka pek çok ifade ve açıklamalarla bunların ikiyüzlülüğünü, sahtekarlığını gördü milletimiz. Van'da ayrı, Ankara'da ayrı, Hatay'da ayrı, İstanbul'da ayrı konuştular. Allah aşkına siz nasıl bir kötü siyaset yapıyorsunuz? Ama aziz milletimiz gördü, tanıdı bunları. Maskelerin arkasını gördü. Makyajların döküldüğünü gördü milletimiz. Ankara ve İstanbul'un C H P'li belediye başkanlarının on dört Mayıs akşamı ekranlara çıkıp milletimizin gözünün içine baka baka nasıl yalan söylediklerini, seçim sonuçlarını nasıl provoke etmek istediklerini gördü milletimiz. on dört Mayıs gecesi iki C H P'li belediye başkanının çıkıp da daha oylar sayılıyorken, milli irade tecelli etmemişken on üçüncü Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu'dur diyerek biz de onun adına konuşuyoruz diye açıklama yaptıklarına şahit oldu milletimiz. Yaptıkları, yaptıkları tüm kanallarda izlendi. Yok aramızda kalsın, yok seçimi Kılıçdaroğlu kazandı. Gerçekten de komik komik, hatta trajikomik laflar edindiler. Ey Ankara ve İstanbul Belediye Başkanları, ben aramızda kalsın demiyorum. Tüm dünya duydu, bu seçimlerin gerçek sonuçlarını herkes gördü. Adam gibi adam, dünya lideri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kazandı elhamdülillah. Milletimiz kazandı. Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara söyleyin. Biz bunların gerçek yüzlerini her zaman, her ortamda haykırıyoruz. Yalan ve algı üzerine kurdukları belediyeciliklerini zaten hep burada dile getirdik. İstanbul'da Tevfik Göksu Başkan da dile getirdi. Kendi televizyonlarında sonuçlar ekranın yanında açıkça yazıyorken manipülasyon yapmak için, halkımızı tahrik etmek için, halkımızı yalanla yönlendirmek için neler yaptılar neler. Milletimiz bunlara açıkça şahit oldu. Ankara Büyükşehir Meclis toplantılarında İstanbul'dakinin ve Ankara'dakinin ne yaptıklarını, işlerinin güçlerinin algı ve yalan olduğunu biz defalarca dile getirdik. Normal belediyecilik yapmadıklarını, sosyal medya belediyeciliği yaptıklarını defalarca anlattık. Her şeye algı yaptıkları gibi o gece seçim sonuçlarına da algı yapmaya çalıştılar. Yalancının mumu yatsıya kadar yanarmış. Bunların seçim gecesi söyledikleri yalan ertesi gün ortaya çıktı. Gerçekle yüzleşmek zorunda kaldılar. İlk turda zaten kazanamayacağımızı biliyorduk, bu sonuçları bekliyorduk diye pişkin pişkin yalan söylemeye devam ettiler. İtiraf ettiler aynı zamanda. İrfan sahibi milletimiz ülkemiz üzerine oynanmaya çalışan, çalışılan kirli oyunu ve tezgahları gördü. Milletimiz Ankara ve İstanbul Belediye Başkanları gibi bu oyunu oynayan figürleri, figürlerin perişan hallerini de daha net olarak gördü. Milletimiz varlığına yapılan tehdidi gördü. Seçim sürecinde bir sürü yalan söylendi ama açık ara ile en büyük yalanı Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı söyledi. Çıktı televizyonlara Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı AK Parti'nin üç kere terörist başını bırakmaya teşebbüs ettiğini söyledi. Baştan aşağı yalan bu. Seçim sürecinin açık ara en büyük yalanıydı bu. Terör örgütlerinden gelen Kılıçdaroğlu'nun seçilmesini istiyoruz ifadeleriyle verdikleri destekleri ve bu terör örgütlerinin desteklerini siyasi alanda dillendiren güya siyasetçilerin terör örgütlerin verdiği destekler karşısında suskun kalanlar böyle bir yalanı üretmeye başladılar. İşine geldiği için bu destek açıklamalarına susanlar vardı. on dört Mayıs'tan sonra ortaya çıkan tabloyu görünce yalanlara, yalanları başka boyutlara taşıdılar. Yalanla, algıyla, iftira ile inşa edilen sanal binanın yıkılması da çok hızlı oluyor. Milletimiz sandığa gitti ve gerçeği herkese gösterdi.